Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanelerinde staj yapan Nahçıvan Devlet Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerine törenle katılım belgeleri verildi. Ülkemizdeki tıp eğitimi ve sağlık sistemi hakkında bilgi sahibi olmak amacıyla on iki günlük program dahilinde üniversitemiz Tıp Fakültesine gelen Nahçıvanlı tıp öğrencileri dokuz yirmi bir Temmuz tarihlerini kapsayan staj süresi boyunca çocuk sağlığı, kadın doğum, genel cerrahi, dahiliye gibi alanlarda bilgilerini artırma fırsatı buldu. Öğretim üyelerinin de eşlik ettiği öğrenciler için ülkelerine dönmeden önce Rektörlük Senato Salonu'nda belge takdim töreni düzenlendi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan, başhekimlerimiz ve anabilim dalı başkanlarımızın da hazır bulunduğu törende ileride Azerbaycanlılara hizmet edecek öğrencilerin eğitimine katkıda bulunmanın kendilerini çok mutlu ettiğini söyledi.
Bu e, program, iki yıldır yaptığımız bu program gerçekten e, son derece değerli ve önemli bir program. Azerbaycan tarafından önemi şu, dünyanın hakikaten en köklü tıp fakültelerinden birisinin çok değerli hocalarıyla, yöneticileriyle, akademisyenleriyle bir araya gelme, onların tecrübelerinden istifade etme fırsatı tanıyor.
Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan ise geçen yılda Nahçıvan Devlet Üniversitesi'nden yirmi beş öğrenciyi misafir ettiklerini anımsatarak işbirliğini sürdürmeye devam etmek istediklerini kaydetti. Başhekimlerimiz, öğretim üyelerimiz ve Nahçıvan heyetinde bulunan akademisyenlerin görüşlerini dile getirmesinin ardından Nahçıvanlı tıp öğrencilerine katılım belgeleri takdim edildi. Belgelerini alan öğrenciler de staj için teşekkür ederek ileride hangi alanda ihtisas yapmak istediklerine dair düşüncelerini paylaştı. Program anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.